Harika. En çok sevdiğim şey, en çok sevdiğim şey kamera arkasında yolculuk. Oh! Allah, yağmur da yağıyor. Sevgili dostlarım, öbür köyümüzün başında fındıklığımız vardı. Orayı toplamaya geldik ama akşam olmadan dönmek zorunda kaldık. Çünkü çok yağmur başladı. Olanca fındığımızı doldurduk arabanın kasasına. Biz de oturduk arkasına. Ben sevdiğim için ıslanmayı örtmüyorum. Leyloş'um örtmüş kafasını. İşte çok güzel, çok severim. Ufaktan beri çok severim kamyonet arkasında gitmeyi, çok. Ha, burayı göstereyim size, güzel. Oo. Ahan, ahan dostlar, aha. Aha. Uca uca gidiyoruz. Hoppa. Evet, bitmedi fındık ama ne yapalım? Yağmur gelmese bitecekti.